Neredeyse tüm tuvaletler öldü. Başarımızı gerçekleştirdik. Son olarak bu kalmış. Ben bunu da hemen Ben bunun da hemen sifonunu basayım. Ay dur yapma. Oy uçuyorum. Vay o. Bunu bana saplamaya çalışma. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Aa, hep dövüyorsunuz. Geç bakayım. Aa, Allah'ım bunu. Aa, ıı, ıı. Niye ateş edemiyorum? Çünkü öldün. Neyse. Bir dakika, bir dakika. Daha fazla skibidi tuvalet var mıydı lan? Oğlum adamlar kameramanları sıkıştırmışlar. Harbi lan. Şuna bak. Sana ateş edeyim mi ben şimdi? Hayır, ne olur yapma. Bana ne edeceğim ki? Hayır. Aa, birbirinize saldırın. Aa. Hop speaker. Ben speaker'ım. Ben bombayı bıraktım. Hadi bay bay, kaçıyorum. Hayır. Şimdi bu patlıyor. Aa. Aa. Evet arkadaşlar. Eğer kanalımıza yedi abone daha gelirse e, Melon Sandbox Melon Sandbox ekibi bu sefer uzaya gidecek.